Akkad İmparatorluğu'nun kudretli kralı Sargon, Mezopotamya'daki şehir devletlerini ve çevre bölgeleri fethederek imparatorluğunu genişletmişti. Ancak Sargon'un gözü daha da ötedeydi. Hükmetmediği her toprak, onun için fethedilmesi gereken bir hedefti. Bir gün, sarayında otururken Sargon, doğudan gelen kervanların anlattığı hikayelere kulak verir. Bu hikayelerde, batıda, uçsuz bucaksız çöllerin ardında zengin toprakların, güçlü kentlerin ve efsanevi hazinelerin olduğu söylenir. Ancak oraya ulaşmak için önce ölümcül bir çölü aşmak gerekmektedir. Çöl, sadece sıcak ve susuzlukla değil, aynı zamanda içinden sağ çıkılamayan kum fırtınaları, yön bulmayı imkansız kılan sonsuzluğu ve göğe meydan okuyan bir engel olarak anlatılır. Hiçbir kralın ordusu bu çölü geçmeyi başaramamıştır. Sargon, bu anlatılar karşısında geri durmaz. Tanrıların kendisine verdiği gücü sorgular ve bu toprakların kendi kaderi olduğuna inanır. Bir gece, rüyasında, savaş tanrıçası İştar ona görünür. Tanrıça, ona şöyle der: Sargon, gücün, yalnızca düşmanlarını yenmekle ölçülmez. Doğayı, kaderi ve korkuyu aşabilenler gerçek hükümdar olur. Çöl, korkunun sınırıdır. Onu geç ve kudretini göster. Bu ilahi işareti görev kabul eden Sargon, en seçkin askerlerini toplar, bolca erzak ve su hazırlar. Halkına, çölü geçip yeni toprakları fethedeceğini ilan eder. Sargon ve ordusu, çölün kavurucu sınırına ulaşır. İlk başlarda her şey yolunda gider. Fakat derinlere ilerledikçe, doğanın amansız gücü kendini hissettirmeye başlar.